Evet, yeni bir videoya daha geldik. Sevgili dostlar, size Kur'an'ı sadece sürelerin ya da surelerin isimleriyle anlatmaya başladım. Ve bunu yirmi iki yani Hac suresine kadar getirdim ve orada bıraktım. Elbette bu konuda daha sonra tekrar devam edeceğiz ama bugün farklı bir açıdan, farklı bir biçimde yeni bir sohbet yapalım istiyorum. Özellikle sohbetleri tam olarak devam ettirmiyor. Farklı konulara değiniyorum. Ama daha önce de söylediğimiz gibi her baz, yani her açıdan ifadesiyle incelemenizi ve ne anlatıp ne anlatamayacağımızı da daha rahat görmenizi istiyorum. Sevgili dostlar, Kur'an'da yüz yedinci süre Maun süresidir. Maun suresinin birinci ayeti ne diyor? Gördün mü o dine yalan diyeni? Bir zamanlar Yaşar Nuri Öztürk bu konuda bir takım şeyler anlatmaya çalıştı. Ama ne yazık ki çok da fazla başarılı olduğu söylenemez. Arkadaşlar, sevgili dostlar, birkaç video yaptık attık. Yanılmıyorsam on üç on dört tane video yaptık attık size. Bunlar birer nasihattir. Bir tecrübenin elde edilmiş bilgisiyle yapılan ve başkalarının da aynı zorlukları yaşamadan kendi yapacaklarına daha rahat odaklanabilmeleri için ortaya konulmuş olan anlatımlardır. Yani din nasihattir demiş Hazreti Muhammed. Şimdi Maun suresinin birinci ayetine bakmış olduğumuz zaman ne diyor? Gördün mü o dine yalan diyeni? Şimdi size anlattıklarıma yalan mı diyeceksiniz? O zaman size Maun suresinin ikinci ayetini okumanızı söylerim. Orada ne diyor? İşte yetimi itip kakan odur.
Sevgili dostlar, yetim babasız çocuk demektir. Eğer ki bu şekilde anlamakta ısrar ediciyseniz, bu ayetin size anlatacağı, size aktarabileceği hiçbir şey yoktur. Ki Yaşar Nuriye'de zaten bu kadar bir bilgi gelmiş ve o sadece o kadarını anlatabilmiştir. Oysa işte yetimi itip kakan odur ifadesi, işte becerimi itip kakan, küçük gören, onu hor aşağı gören, zelil sayan anlamındadır. Yeti beceri demektir. Yetim söyleyen kişinin kendi benliği üzerinden konuştuğu benim becerim demektir. İşte böyle anlarsanız o zaman gerçekten Maun suresinin ne anlattığını, dine yalan, yetimi itip kakan gerçekleriyle yüzleşmiş olursunuz. Ne diyor? Yoksulu doyurmaya teşvik etmez. Siz zannediyorsunuz ki karnı doyacak, suyu eksik olmayacak, bu da yetim doyurmak olacak, öyle mi? Kıyafetini aldınız, karnını doyurdunuz, suyunu selini verdiniz. Peki, bunun dışında başka şeye ihtiyacı yok mu sizin o yetim dediğinizin? Yani yoksul dediğimizin? Arkadaşlar, yoksul her ne kadar kıtlık, açlık içerisinde yaşayan olsa da, e, beyniniz, zihniniz de aç, bunu niye hesaplamıyorsunuz? Sadece karnınızı mı doyurmak gerekiyor? Beyinsel açlığınızı nasıl gidereceksiniz? İşte bugüne kadar anlatılara baktığımız zaman yoksul karşımızda duruyor. Ve sizin bir sürü payelerle andıklarınız da bunların içerisinde. Biz buradan bir şey anlatmaya kalktığımız zaman bunun karşısına dikilirlerse, işte bu ayetle yüzleşirler. Yoksulu doyurmaya teşvik etmek ifadesi bunların yapmadıkları bir şey olarak ortaya çıkar. İşte o zaman dördüncü ayette ne diyor? Fakat veil o namazla kılanlara, veil o namaz kılanlara ki namazlarında yanılmaktadırlar.
Ne demek istiyor? Vay haline o namaz kılanlara ki namazlarında yanılmaktadırlar. Siz seccadeye kapanmayı sabah, öğlen, ikindi, akşam, yatsı diye ayırıp sadece bu zaman dilimlerinde yapılan bir ameliye olarak düşünürseniz, namaz kelimesini zaman olarak da anlayamaz, bizim de zamanımızı yirmi dört saat değerlendirdiğimizi kavrayamazsınız. Sen günde beş vakit namaz kılarken, ben uyurken dahi o namazı kıldığımı sana beyan ettiğimde senin beni anlama şansın olmaz. İşte siz bugün namaz diyerek ifade ettiklerinizde yanılmaktasınız. Maun suresi size bunu anlatıyor. Ve diyor ki, onlar ki gösteriş yaparlar. Arkadaş, bugün camiye gittiğini beyan edip orada namaz kıldığını ya da cami dışında namaz kıldığını beyan edenlere bakın ki, onlar o namazı sadece gösteriş için yaparlar. Fakat yapmaları gereken asıl şeylerde hep uzak kalırlar. Ahlakta yoklar, adalette yoklar, ilimde yoklar, doğrulukta nasıl olsunlar? Ve sevgili dostlar, onlar ki yardımlığı sakınırlar diyor Maun suresinin yedinci ayetinde. Yani zekatı vermezler diyor. Zekat nedir biliyor musunuz? Cebinizden ya da malınızdan verdikleriniz midir? Zekat kelimesinin anlamı ek, zat demektir. Yani bir öğrenci yetiştirdiniz mi? Birine öğretmenlik yaptınız mı? İşte böyle dostlar. Sadece yedi ayetle var olan bir Maun suresini dahi çözemeyen bir insanlık, kalkıp da Kur'an denen bir kitap hakkında konuşmaya kalkmıyor mu? İşte o zaman üzülmemek de mümkün olmuyor. Değerli dostlar, tarikat yanlışta, diyanet yanlışta, ilahiyat yanlışta.
Doğrulmazlar mı? Elbette doğrulurlar, ancak yapmaları gerekenleri doğru olarak yapar, olması gereken gerçeklere uyar, bu şekilde yaşamayı seçerlerse elbette ki hepsi doğruyu bulacaklar. Şimdi bakın, biz kendisini İslam olarak adlandırıp da daha İslam kelimesinin örnekleme olduğunu, misal yani örnek olduğunu, örneklere dayanan anlatı biçimi olduğunu ve ilk peygamberden son peygambere kadar her bir aşamanın birer misal, birer örnek olduğunu, her zerrenin, her parçanın diğerlerine bir örnek teşkil ettiğini ne yazık ki anlamadıklarından dolayı atıl olarak duruyorlar. Gerçekten hiçbir işe yaramıyorlar. Bu ilmi bugün ortaya koymuyoruz. Bu ilmi yıllardır pek çok kişiye anlattık. Pek çok kişinin önüne koyduk. Buyurun dedik. Bakın. Ha, algılayanlar oldu, algılamayanlar oldu. Ama bunların arasında ne diyaneti var, ne tarikatı var. Onlar gerçeklere sokulmak bile istemiyorlar zaten. Umarım bundan sonra biraz daha gayretli düşünür, biraz daha doğrularla hareket ederler ve sonuç itibarıyla ellerinde tutmuş oldukları mushafın içerisinde konuşan Kur'an diye bir gerçek var. İşte kitabımız yüzünüze karşı hakkı söylüyor ayetini doğru anlayıp da gelirler. Sevgili dostlar, o elinizde tutmuş olduğunuz mushaf dediğiniz kağıt parçası En'am suresinin yedinci ayetinde ne diyor biliyor musunuz? Biz sana kağıt üzerine yazılı bir kitap vermedik. Biz sana kağıt üzerine yazılı bir kitap vermedik. Peki dostum, bu kitap nereye yazıldı? İşte bunu Kur'an'ın içerisinde Elif, Lam, Mim anahtarıyla altı yerde anlatıyor. Elif, Adem'in A'sı, Lam, levhin l'si, mim de mahfuz yani saklının m'sidir. Elif, lam, mim, Adem saklı kitaptır diyor ve bunu Bakara ile başlıyor. Bakara suresinin birinci ayetinde Elif, lam, mim diyor. Ve arkasından hemen ilave ediyor. Ne diyor? Zalikel kitap. İşte o kitap. Yani insanın kendi beden yapısını anlatıyor. İşte diyor bu kitap. Yine bunu daha önce ifade ettik ya, art evden taşınan dediğimiz Tevrat hakkında kendilerine Tevrat yükseltilip de onu gereği gibi taşımak. Ama ne diyor? Onu gereğince taşımayanların konumu sırtında ciltler dolusu kitap taşıyan eşek misalidir. Yani hamal yerine koyuyor. E sırtınızda var olanı genetik kodları ne yapacaksınız? Bunların hammallığını yapıp mezara mı götüreceksiniz? O kodlar mezara girdiğiniz zaman ne olacak? Gelecek sizi mezarda kurtlar yiyecek, börtü böcek yiyecek. Börtü böcek toprak içerisinde telef olacak, onu nebatat yiyecek. Nebatatı siz yiyeceksiniz, yine size geri dönecek. Yani döngü sil baştan tekrar başlayacak. Kardeşim, sana bunu mezara götüresin diye vermediler ki. Sen anandan, babandan, dedenden, ninenden geleni, içindeki hataları anlayıp düzeltesin ve senden sonra gelecek olan kendi nesillerine de düzeltilmiş kodlar olarak aktarasın diye verildi. Bugüne kadar ne yazık ki gerçekten üzülüyorum. Kendilerine profesör payeleri yakıştırarak televizyonlarda, sosyal medyada cirit atanlar, yazıklar olsun ki hiçbir şeyi anlamıyorlar. Ve onların din dedikleri o nasihatler gerçekten kişileri, dinleyenleri gerçeklere vardırmıyor. Çünkü kendisi gerçeklere varamayan bir kişinin yapmış olduğu nasihat de dinleyicisini gerçek olan yere vardırmaz. Sevgili dostlar, Dünyanın her yerinde insanlık dediğin varlık yaşamakta. Ve her birinin kendi edinmiş olduğu bilgileri kendisinden sonra gelecek olan nesillere aktarmasıyla alakalı bir biçim var. İşte kimisi buna töre diyor. Kimisi daha farklı bir ifade kullanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşayan Kızılderililer içerisinde Yıldırım palyaçoları denilen bir grup yaşıyor. Bu yıldırım palyaçoları ne yapıyor biliyor musunuz? Bunlar yorumları kişilerin kendileri yapması adına, yorumları kişilerin kendileri yapması adına pandomim şeklinde ortaya koyuyor. Yani sessiz anlatım. Çünkü eğer bunu sesli anlatım olarak yapmaya kalkarsa herkes bir tarafından tutup çekecek, o onunla bu bununla kavga etmeye başlayacak ve algılama seviyeleri de tamamen karmaşık bir hal alacak. İşte bu yüzden pandomim ile anlatılanları kişilerin kendi algılarına açık bırakarak geleceğe miras bırakıyorlar. Bir yıldırım palyaçosuna sorulmuş, siz ne yapıyorsunuz, ne işe yarıyorsunuz? Diyor ki, biz edindiğimiz bilgileri, yaşadığımız tecrübeleri bizden sonra gelecek olan nesillere pandomim halinde anlatıyoruz ki bunlar onu düşünsün ve bizim tecrübelerimizi daha da geliştirerek kendi hayatlarında yaşasın ve onlar da gelecek nesillere öyle aktarsınlar diyor. Sevgili dostlar, bir sürü efsane var orta yerde. Maori efsanesi diye bir efsane var. Maorilerin tarihine bakmış olduğunuz zaman oradan bu tarafa anlatıları, yani onların din dedikleri hadise üzerinden bakıldığında elbette ki tarih itibarıyla çok uzak zamanlara, hani bazıları diyor ya işte Sümerler vesaire, işte Sümerlerin yaşantısından alınmış, Sümer'de var olan Kur'an ayetleri falan filan diyorlar ya. İşte bu da öyle bir şey. Maorilerde bir efsane var, kivi efsanesi diyorlar. Önceleri toprak ana ve gök baba bir bütündü.
Ancak arada kalan çocukları ışığı görmek istediler. Bu sebepten de anne ve babalarını ayırdılar. İçlerinden biri orman tanrısı oldu diyerek devam ediyor. Sevgili dostlar, Kur'an da aynı şeyi söylemiyor mu? Önceleri yer ve gök bir bütündü. Sonra onu biz ayırdık. Kim diyor? Bir kalabalık söylüyor. Nasıl söylüyor? E biz diyor. Biz bir kalabalığı ifade ediyor değil mi? Yani birden fazla olduğunu ifade ediyor. Evet, Kur'an Allah kelamıdır diyoruz. Allah birdir ifadesini kullanıyoruz değil mi? Sevgili dostlar, bu söylediklerinizle bu ayetin ifadesi sizce çelişmiyor mu? Bu çelişkinin içerisinden anlamanız gerekeni anlamak için ne zaman doğru yolda yürümeye başlayacaksınız? Bakın, ben bunu sıradan ilim sahiplerine söylemiyorum. Kur'an'la haşrolduklarını beyan edenlere söylüyorum. Hey! Ne zaman düşünmeye başlayacaksınız? Çünkü sizin anlattıklarınız sizi ancak batağa götürüyor ve sizin anlattıklarınızla önünüze maun süresi çıkıyor. Ve siz sadece yedi ayetini dahi çözemediğiniz bir maun süresi karşısında Kur'an konuşmaya çalışıyorsunuz. Sevgili dostlar, size gerçek olanı anlatıyorum. Sizin düşünüp, tekrar düşünüp, tekrar düşünüp, tekrar düşünüp yorumlamanız gerekiyor. Yani öyle bir kere, iki kere, üç kere, dört kere, beş kere, on kere düşünmek bile yetmiyor bu işin içinde. Arkadaşlar, artık kendinize gelin. Artık kendinize gelin. Çünkü zaman ahir. Yani zaman son. Bütün her şeyin <coughs> kapandığı ve noktalandığı zaman. Arkadaşlar, gerçekten düşünün olur mu? Gerçekten düşünün. Anlattıklarımı var olan bilgilerinizle kıyaslamaya bakın.
Bakın ben size basit bir şey daha söyleyeyim. Eğer ki bugüne kadar bu arkadaşlar bunu anlamış olsaydılar Besmele'nin sırrını da çözerlerdi. Kimler bu arkadaşlar? İlahiyatçılar, diyanetçiler ve tarikatçılar. Sizi biz yarattık. Kundaklarınızı da biz bağladık. Hayırdır? Bu iki ifade ne anlatıyor? Ve niçin siz bugüne kadar bu konuya değinmediniz? Diri diri gömülen kıza sorulduğunda hangi suçtan öldürüldü diye ifadelerine niye bulaşmadınız? Çünkü altından kalkamazsınız. Çünkü siz onu gerçekte çıplak gözle beşeri, yani şaşar beşer aklınızla bakarak ifade ettiniz de o yüzden. Arkadaşlar, inanın çok fırın ekmek yemeye ihtiyacınız var. Çok. Eğer doğrularla var olmak istiyorsanız ne yapmanızı bir düşünün. Ne yapmanız lazım? Bir şeyler yapmaya ihtiyacınız var. Nasıl yapacaksınız? Buna karar vermekte size kalmış olan bir hadise. Nasıl istiyorsanız öyle davranın. Diğer videomuzda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Sevgiyle kalın.